Can ne biliyor Suzi?
Ee, Sinan'ı benim öldürdüğümü, senin de beni korumak için suçu üstlendiğini.
Sen oğluna babasının katili olduğunu mu söyledin?
Öyle bilirse daha iyi olur diye düşündüm.
Senin yaptığını düşünürse sırrı saklar diye. Sırf beni korumak için yani.
Çok özür dilerim. Bunların hiçbirini yaşamaman gerekiyordu. Felaket gibi, felaket gibi çöktüm hayatına.
Suzi, sen benim başıma gelen en güzel felaketsin.